Sizce herkes katil olabilir mi?
Adamın bedenini inceledim. Cinsel organı yok.
İnanılmaz zeki bir katille karşılaştınız mı?
Evet, karşılaştık. Evet, bir psikolog olabilirsin. Bir adli tıp uzmanı olabilirsin. Bunu ancak polis olan bilir.
Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk, sağ olun efendim.
Bugün özellikle cinayet masası ile ilgili merak edilen soruları size soracağım. Öncelikle şöyle başlayayım. Hiç iz bırakmadan işlenen bir cinayet söz konusu mudur?
Bütün e, cinayet olaylarının e, tamamında suçluya ait iz vardır. Önemli olan e, bunu bulabilmektir. Bazıları çok gizemli olabilir, e, yokmuş gibi de düşünebiliriz. Fakat ne olursa olsun işlenen her cinayette e, suçluya ait bir iz, D N A, parmak izi, işte kıl veya toprak analizi dediğimiz çeşitli analizlerle o suçlunun orada olduğunu ve bu eylemi gerçekleştirdiğini buluruz ve öğreniriz. Önemli olan hata yapmadan işte olay yerinde iyi korumak, işte olay yerini muhafaza etmek ve olay yerinde dikkatli çalışma yaparak e, bu delillere ulaşabiliriz.
Peki sizin şahit olduğunuz meslek hayatınızda böyle çok az delil bırakmış, çok profesyonel bir katil var mıydı, rastladınız mı?
Şimdi bu tür olaylarda biz bizi en çok sıkıntıya sokan konular azmettiricili cinayetler olur. Şimdi eskiden mafyalar türü denen insanlar bir kişiyi öldürecekse hiç e, alakası olmayan bir insanı para karşılığı getirip e, istediği insanları infaz ettirirlerdi. E, çünkü öldüren kişiyle ölen kişi arasında herhangi bir bağ yoktur. E şimdi adam tabancayla uzaktan ateş ederek şahsı öldürüyor. E şimdi öldürdükten sonra ne yapıyor adam? Çekip gidiyor. E şimdi e, öldürdüğünü düş, öldürttüğünü düşündüğümüz azmettirici kişinin e, olduğunu tahmin ediyorsun. Bu sefer onunla ilgili çalışma yapıyorsun. Onunla tetikçiyi ilişkilendirmeye çalışıyorsun. E, bir hayli zaman alıyor. E, tabii para alışverişleri ve diğer e, hukuki şey işlemlerini hep gayri resmi yollarla yaptıkları için bu tür olaylar biraz uzun soluklu bir çalışma gerektiğinden daha yorucu oluyor, daha e, zor oluyor. Ancak yine de bir şekilde azmettiriciyle tetikçiyi birbirleriyle ilişkilendirip e, olay yerinde e, bu olayı e, gerçekleştirdiğini ortaya koymaya çalışıyoruz.
En çok hangi cinayet türüyle karşılaşıyorsunuz? Öfke mi, işte yoksa e, husumet mi?
Şimdi Genelde bizim en çok karşılaştığımız cinayetlerde işte ekonomik cinayetler diyelim, alacak verecek. İkincisi işte efendim namus cinayetleri, işte töre sakiyle işlenen cinayetler, işte uyuşturucu cinayetleri, işte ne bileyim sokak kavgaları, hakaretler. Ya buna tür olarak saydığın zaman aşağı yukarı her işlenen cinayetler hemen hemen bu kapsam şey içerisinde olduğunu görüyorsun.
Siz bir cinayet mahalline gittiğinizde böyle en kritik beş dakika neye ayrılıyor? Yani ne, neler yapıyorsunuz? Gittiniz olay yerine.
Şimdi ilk olay yerine diyelim ki ben gittim veya işte biz genelde hep e, olay yerine vardığımızda ilçedeki polis arkadaşlarımız olay yerinde oluyorlar. <clears throat> Ne yapıyorlar onlar ilk vardığında? İşte yerde bir kişi vurulmuş yatıyor. İlk önce bu şahs e, ölmüş mü ölmemiş mi? <clears throat> Önemli olan o. Onun yaşayıp yaşamadığını kontrol edersin. Öncelikle bundan bir emin olmak lazım. Eğer şahıs ölmemişse, hala nefes alıp veriyorsa yüz on ikiyi arayarak öncelikle bu şahsın hayatını kurtarmaya yönelik e, girişimde bulunur. E sonra eğer ölmüş ise, bundan emin isen ne yapıyorsun? Güvenlik önlemleri alırsın. Çünkü oradaki suçluya ait olan delillerin ortadan kaybolmaması için e, şerit çekerek e, olay yerinde bir <clears throat> bir e, güvenli alan oluştururuz. İşte akabinde biz daha ilk etapta, hani dediğiniz ilk beş dakika içerisinde burada bu olayın görgü tanığı olan, ilk defa işte böyle bir olayla karşılaşmış olan insanların, etraftaki insanların yüzüne bakarak bu olayı görgü tanığı mıdır, olayın faili olabilir mi, bilgisi var mıdır tarzında böyle insanları süzersin. Ve daha sonra e, bu insan gözüne kestirdiğin kişiler varsa yanlarına yaklaşarak onlardan bilgi almaya çalışırsın. Şimdi olaylar yeniyken insanlar çok şeyin hesabını yapmazlar. E, böyle işte mahkemeye giderim, işte efendim poliste zorlanırım, karşı taraf beni işte tehdit eder. Böyle bir şeyler düşünmezsin. İlk etapta ne yaparlar? İnsanlar o olayın etkisiyle e, daha etkisinden kurtulmadan işte gidip oradaki o insanlardan olayla ilgili bilgi al- almaya çalışırsın. Bu tür insanları seçersin. Sonra olay yerinde işte kamera kayıtları, işte efendim ne bileyim başka delil ve materyaller bulmak için e, çalışmalarına yön vermeye çalışırsın. Kamera varsa adam e, senden önce varır, işte kamerayı sahibiyle anlaşır, senden önce işte kutuyu alır gider. E, işte efendim ne bileyim buna benzer e, Delil karartmaya yönelik hareketler de yapabilirler. Ama ne yapmamız lazım? Seri bir şekilde çalışmalarımızı yürüterek e, kimse o delillere müdahale etmeden bizler yetişip bu olayla ilgili gerçekleri görüp aydınlatmak için çalışmamıza hız vermemiz lazım.
Peki her zaman parmak izi ve D N A'lar yeterli oluyor mu? Onlar da atıyorum delil değiştirme falan gibi durumlar da yaşanıyor benim bildiğim ama.
Şimdi ben şunu gördüm meslekte, bizim için asil olan iki tane delil vardır. Ben bunu devamlı surette söylerim. Parmak izi ve D N A. Bunlar değişmeyen delillerdir. Bunlara ulaştığın zaman o kişiye ulaşmışsın demektir. Şimdi yan deliller deriz. Yan. Yan dediğin deliller gerçek manada suçludur anlamına gelmez. Ancak ne yapar? Sana bir şey, şey oluşturur. Sende bir kanı oluşur. Dersin ki olayın faili olabilir mi? Nedir? Tabancayla öldürme ise şüpheli dediğin şahsın elinde barut izi bulabilirsin. Ama bu barut izi farklı bir ortamdan da bulaşmış olabilir. İki gün önce işte tabancayla bir atış yapmıştır. Oradan da bulaşıp kalmış da olabilir. Belki olayla da ilgili olabilir. Hani burada bu bir değişkenlik söz konusu olabilir bunda. Ee, buna benzer işte telefon kayıtları. Şimdi ben bazen sel çalışması yapardık. Eminönü'nden işte can kurtaran istikametine doğru giderken telefonlar o zaman Android telefonlarla e, hücre bilgisini açtığımda bazları takip ederiz. İşte bakıyorum Eminönü'ndeyim. E, Sarayburnu'na geldiğim zaman birden Üsküdar çekiyor. Sonra bir daha Eminönü oluyor. E, az ileri gidiyorum Kadıköy'ü çekiyor. Bu sefer can kurtaranı çekiyor. Yani baz nereden e, çekiyorsa kuvvetli şeyini o yöne doğru veriyor sinyali. Bu sefer ben şöyle mi anlamam lazım? E, adam bir koşturmaca Eminönü şeyden Eminönü'nden işte Üsküdar'a gitti, geri geldi. Efendim bir daha gitti Kadıköy'e geri geldi. Böyle mi anlamam lazım? Hayır. Ama diyorum ya e, bazlar bile çok da net olmayabiliyor. Şimdi gökdelenlerin ara yerindesin. Olay olmuş. Orada sel çalışması yapıyorsun. E, gökdelenlerden efendim en yakındaki bazı göremiyorsun. Çekmiyor telefon. Telefon gidiyor. Hiç olmadık. Nereden boşluk buluyorsa e, hiç alakası olmayan bir yerdeki bazdan çekim yapıyor. E şimdi e, bunlara da çok net delil de diyemiyorsun. Demek istediğim şu, asil olan, değişmeyen iki tane delilimiz vardır. Bunlar bir D N A'dır, birisi parmak izidir. D N A'yı sadece kandan değil, efendim D N A terden de bulaşır. Saç telinden de D N A alabilirsin. Efendim terden de işte dediğimiz gibi D N A'ları elde edebiliyoruz. Veya şahsın bir elbisesi düşmüştür yere, başında bere vardır, beresi düşmüştür yere. O bereyi alırsın, içinde saç teli vardır, kepek vardır, ter bulaşmıştır. Bunlardan da D N A çıkarabilirsin. Yani D N A'yı bulmak için çok çeşitli materyallerin kişiye ait olduğundan emin olursan bulduğun D N A kesinlikle yüzde yüz o şahsa aittir.
Peki tanık ifadelerinin önemi sizin için nedir?
Şimdi tanık ifadeleri ve teşhisleri, bunları aslında hep böyle birbiriyle e, bağdaştırmak lazım. Ben bazı olaylarda görüyoruz. Adam geliyor, işte ifadesini alıyorsun, e, sana bir eşkal veriyor, bir robot resim çizdiriyor. E, ondan sonra bu robot resime benzeyen kişilere ulaşmaya çalışıyorsun. Şahıslar olay olduğu zaman olayın heyecanıyla birlikte sana öyle bir katil profili çiziyor ki karşında bir ejderha varmış gibi. Olayı da failini yakaladığın zaman bu sefer bakıyorsun ki onun sana ejderha diye anlattığı şahıs işte bir altmış boyunda, işte efendim altmış kilo ağırlığında bir şahıs yani. Diyorsun ya bu mu? Adam bakıyor, gözlerine inanamıyor. Ha biz bunu daha sonraki zamanlarda kendi aramızda olsun yaptığımız konuşmalarımızda şunu görüyoruz ki insanlar olay vuku bulduğunda silahla, bıçakla veya darpla öldürmelerde çok büyük hiddetle olay meydana geldiği zaman olaya yakinen şahit olan insanlar işte bu cinayeti işleyen kişileri gözlerinde çok büyütüp çok farklı tipler veya eşkaller bize verebiliyorlar. Şimdi verilen bu eşkaller yüzde yüz doğrudur diyemiyorum. Bizleri de çok yanılttıkları olmuştur. Hatta bir olayımızda bize şüpheli diye aldırdıkları şahsı geldi, teşhis etti. Şahsı tutuklatıp cezaevine koyduk. Koyduk ama ben e, şüphelendim şahsın olmadığına dair. Biz bunu savcımızla da görüştük. Savcı dedi bizim yapacağımız bir şey yok. Olayın görgü tanığı teşhis etti. Cezaevine koyduk. Daha sonra e, bu şahsın biz olay olduğu zaman bir bankada işlem yaptığını kamera kayıtları ve işlem kayıtlarını oradan çıkararak e, savcıya getirdik. Savcı ona rağmen bırakmadı. Sonra biz olayın gerçek failini bulduk. E, bu sefer teşhis yapan şahsa gerçek faili teşhis ettirmek istediğimizde dedi ki olayın faili bu değil dedi. İlla e, yanlış olan adamı gösterdi. Tabii bu sefer olayın gerçek faili dedi ki abi orada bir vatandaş vardı, siz ona mı beni teşhis ettirmek istiyorsunuz dedi. Ben de doğrudur dedim. Dedi ki bana sen dedi onu benimle karşılaştır. Ben onu anlatayım, onu ben ikna ederim dedi. Ben bu durumu savcı beye sordum. Dedi ki yüzleştirin dedi bana. Ben şahsı yüzleştirdim. Ona dedi ki sen dedi orada şu şekildeydin. Ölen vatandaş bu şekildeydi. Ben geldim onunla kavga ettim. Bıçağı şu şekilde vurdum. Sen kaçtın. Şöyle oldu böyle oldu. Ona anlatınca şahıs olduğu yerde kaldı. Abi dedi ben aradan dedi kaç yıl geçerse geçsin bu şahsı teşhis etme şansım yok. Ben de demek ki olayı korku, heyecanla çok farklı bir karakter görmüşüm dedi ve özür diledi. Biz bu sefer gerçek faili içeri koyduk, diğer şahsı içeriden çıkardık. Yani insanlar da yanılabiliyor, insanlar da hata yapar. Ancak soruşturmayı yürüten soruşturmacı çok dikkatli olursa yanlışı düzeltmek için var gücüyle çalışıp adaleti düzgün tecelli etmesini sağlaması lazım.
Peki ifade alırken bir insanın yalan söylediğini siz nasıl anlıyorsunuz? Bunun böyle taktikleri, teknikleri var mı?
Şimdi e, şunu çok e, ifade alınırken dosyayı iyi çalışman lazım. Dosyayı iyi bilmen lazım. Kişiye soracağın soruları bilmen lazım. Kişilere soracağın soruları bilmiyorsan sen soru sorup sorguladığını zannettiğin kişi seni sorgular. Yani sorgulayayım derken sorgulanırsın. Şimdi istediğin şimdi soruları soruyorsun. Olayın bir seyri, bir akışı var. E, konu hakkında en ince ayrıntılarına kadar e, şeylere, dosyaya vakıfsın. Zaten ifadesini alacağın kişi hakkında çalışmalarını yapmış oluyorsun. Ee, onunla ilgili tüm bilgileri topladığın için ona her sorduğun sorunun karşılığının ne olacağını zaten o dosyada görüyorsun. Kişiye sorarsın, o sana o dosyadakinin haricinde bir şeyler söylediğinde ona tekrar e, farklı yönden o sorunun cevabını alacakmış gibi soru sorduğunda o kişinin kafası karışır zaten. Sana ne söyleyeceğini o bilemez. Zaten sen o e, yalan söylediği için sana daha farklı cevaplarla kendisine hep olayın dışındaymış gibi aklamak için bir şeyler söylemeye çalışacaktır. Zaten onun beden dili, senden gözlerini kaçırması, işte sana cevap verirken düşünerek durgun konuşması, kekelemesi, bunların hepsi sana bir kanı oluşturuyor yani.
Hiçbir suçlunun sizi kandırdığı oldu mu peki?
Ya suçlu kandırdığı olur mu? Konuyu çok bilmiyorsan, vakıf değilsen, e, ne bileyim e, sana bir şeyler anlatıyorsa inanmaktan başka bir şeyin yoksa inanırsın. Ha inanmazsan da inanmış gibi yapmak zorunda kalırsın. Yani diyecek bir şey yok. İnsanız. Fakat biz hata yapmamak için e, az önce dediğim gibi sorguladığın kişiyi iyi tanıman lazım.
Hangi olayla ilgili sorguluyorsan o olayı da çok iyi bilmen lazım. Yani şeyin e, portföyün çok geniş olmalı. Genişse yanılmazsın. Geniş değil ise hata da yaparsın, yanılabilirsin.
Yani tecrübe sizin meslekte esas mı?
Mutlaka, mutlaka bizler, e, ben hep söylüyorum, cinayetin okulu yok. Cinayet okullarda öğrenilmiyor. Cinayet sahada öğreniliyor. İşte daha önce de böyle bir e, sosyal e, medyada bir e, videom da var. Ben şunu söylüyorum, e, bazı işte e, hocalarımız e, bu konularla ilgili cinayet polisi yorumu yapıyorlar. Evet, bir psikolog olabilirsin. Bir adli tıp uzmanı olabilirsin. Sen psikolog olarak hastanı karşına oturursun, dinlersin, onunla ilgili bir kanıya varabilirsin. Sen adli tıpta biyoloji ihtisastaysan biyolojiyle incelemeyle ilgili iyi bir efendim inceleyici, iyi bir hoca olabilirsin. İyi bir işte morg ihtisasçı olabilirsin. Ancak polislik farklı bir meslektir. Sen olay yerine vardığında ölmüş yerde daha yeni işte kanı akan, işte gözleri belki donuk sana doğru bakan, etrafında ağlaşan, efendim korku gözlerle seni izleyen insanları e, görüp daha sonra orada o soruşturmaya başlayıp işte senden kaçan insanları işte efendim koşarak yakalayıp terrevan içinde tutup alıp sorguladığın ve bu tür olaylara hiç vakıf oldunuz mu? Bunu ancak polis olan bilir. Ama siz mesleğiniz farklı. Adam şimdi hem ona hem ona yorum yapıyor. Evet, haklı oldukları yönler elbette ki var. Biz elbette ki saygı duyuyoruz. Ancak e, burada bizim olaylarımız tamamen sahada yaşadığımız olaylardan edindiğimiz tecrübeleri anlatıyoruz biz.
Böyle çok kurnaz ve inanılmaz zeki bir katille karşılaştınız mı?
Ya inanılmaz zeki katille karşılaştın mı? Evet, karşılaştık. Ben ilk cinayet büroda başladığım yıllarda e, bir vatandaş evinde işte hanımı öldürülmüştü. E, bu olayla ilgili e, biz komşusunun beyanında en son evde eşinin yakın bir saatte evden çıktığından bahsetti bize. Biz bu konuyla ilgili e, bayan ifadesini aldıktan sonra ölen bayanın eşini gözaltına aldık. Sorguladık. Kesinlikle sorguda bize öldürdüğünü söylemedi. Tabii o dönemde kamera da yoktu. Evdeki topladığın delil ve materyaller e, biliyorsunuz aynı evde yaşayan insanlara ait olması gayet doğal ve normal olduğu için ev içerisindeki alınan e, hiçbir e, delili delil olarak da kabul görmediği için biz bu şahısla bir hayli uğraştık.
Bir hayli uğraştık ama bir türlü e, olayı ikrar ettiremedik. Yani demek istediğim şu, biz olayın faili olduğundan eminiz. Yabancı biri değil. Fakat işte az önce dediğimiz gibi delillerle, işte somut deliller gerektiği için bunu da bulamayınca çok da bir şey yapamıyoruz.
Peki bir kadın katille erkek katil arasında ne gibi farklar oluyor? Genelde kadınlar cinayet işlediğinde nasıl işliyor, erkekler nasıl işliyor?
Şimdi erkek kadın değil, cinayet işleyen katildir. Erkeğe kadınını ben e, çok bakmam. Ben şimdi kadın eve geliyor, e, şeyini arkadaşının yanına oturuyor, yiyor, içiyor. Onun kolundaki bileziğe gözü dikiyor. Onu bir şekilde orada öldürüyor, alıp gidiyor. Bu bir kadın da yapıyor bunu. Bunu bir erkek de yapabiliyor. Şimdi katil işte erkek mi kadın mı? Evet, burada daha fazla ölen kadın. Öldüren genelde daha fazla erkek. Bak, ölen de daha fazla erkek. Şimdi kadın erkek biz mukayeselerini yaptığımız zaman erkeklerin hem öldürme hem öldürülme oranları hep yüksektir. Kadınlara göre daha yüksektir. Ama kadınlar e, genelde kadın oldukları için öldürülürler. İşte daha güçsüz oldukları için. İşte genelde öldürül, öldüren kişiler kimlerdir diye baktığın zaman hemen hemen etrafında bulunan, işte bunu sayabilirsek babasıdır, kardeşi, abisi, işte eşi, sevgilisi, işte efendim platonik aşkı, buna benzer kişiler tarafından öldürülürler. Çok yabancı da ancak cinsellik yönünden hiç tanımadığı biri tarafından da öldürülüyorlar. Bunların hepsi öldürülüş şekline göre değişiyor. Ben kadın öldürülmüş gittim, ya kadının cinsel organına silahla ateş edilmiş. E bunu diyoruz namus cinayeti dersin. İşte kadını işte erkek öldürülmüş, elli tane bıçak darbesi. Bu ya birinin çocuğuna sarkıntılık etti, ya birine işte böyle affedilmeyecek iffetsizlikle dolu birilerine bir zarar verdi, onun karşılığında öldürüldü. Çünkü bir kimse kimseye elli tane bıçak vuramaz. Vuruyorsa burada bir kin, nefret var demektir yani. İşte her öldürülüşte, her ölen kişinin vücudunda, bedenindeki yara olayı sana ne olduğunu anlatıyor. Hatta bir eve gittik, bir adam baltayla öldürülmüş. Yatakta adam yatıyor. Baltayla adamı kafaları böyle bedeni parçalanmış. Adamın bedenini inceledim. Cinsel organı yok. Hemen anladık, ev içerisinde mutlaka bir sarkıntılık bir şey olmuştur. Biz tabii cinsel organını ara ara bulamadık. Bulamayınca cesedi aldık, adli tıpa gönderdik. Ee, hocaya dedim, vallahi hocam böyle böyle ne diyorsunuz? Herhalde attılar dedim, yani kestiler.
Yarım saat sonraydı, hoca beni aradı. Dedi ki cinsel organı bulduk. Nerede? Gırtlağından çıkardık dedi. Gırtlağından çıkardık dedi. Ve bu sefer ev içerisinde tecavüz olayı vuku buluyor ve onun için öldürülüyor. Şimdi
Ee, öldürülen adam mı tecavüz etmiş zamanında birine?
evet, evet.
Kim öldürüyor peki adamı?
Evin içerisinde e, yine üvey kardeşlerden birine tecavüz ediyor ve bu sebepten dolayı evdeki diğer kardeş onu öldürüyor. Şimdi bakın, öldürülüş, bıçak darbeleri, silahlar hepsi sana cinayet zanlısının kim olduğunu, olayın neden sebebinin ne olduğunu gösteriyor. Bunları oradan da baktığın zaman anlayabiliyorsunuz yani.
E, karşılaştığınız en vahşi cinayet hangisiydi? Ya yok artık bu da olmaz dediğiniz.
Ya ben şimdi hangisini söyleyeyim? Şimdi az önce saydıklarımızın e, vahşiliğini otur e, bir hesabını yap. Ben şimdi aklıma geldiği için onu verdim e, örnek olarak. E, şimdi hangi cinayeti söyleyeyim? Bütün cinayetlerde hepsinde vahşilik var aslında yani. Çünkü e, cinayeti işleyen insan e, artık şeyden çıkmış, e, insanlığından dışarıya çıkmış. Bu cinayeti sadece o kişiye odaklanıp onun ölümüyle ilgili hamlelerini yapıyor. E şimdi ona mı diyeceksin, ona mı diyeceksin? İşte efendim Türkiye'nin gördüğü Münevver Karabulut parçalanmış, oraya atılmış. E daha farklı cinayetler biliyoruz. Paramparça edilmiş cesetleri biliyoruz. E şimdi hangisini neye vereceksin? Şimdi adamı öldürmüş, çuvala koymuş, koymuş ama paramparça etmiş cesedi. Bir de sırtını almış, taşıyor götürüyor, bir yere atıyor. E buna da vahşi dersin, öbürüne de vahşi dersin. Şimdi hangisine ne diyeceğini sen de bilemiyorsun. Bizim için sıradan öldürülmüş bir insan.
Son olarak şunu sormak istiyorum size. Bu kadar çok insanla karşılaştınız, bu kadar cinayet çözdünüz şimdiye kadar. Sizce herkes katil olabilir mi?
Şimdi herkes katil olabilir mi? Evet, güzel bir soru. Herkes katil olabilir. Sen evdesin, yalnızsın ve bir kişi geliyor sana namusuna ve her iffetine karşı saldırıya geçiyor. Kendini korumak için ne yaparsın? Elbette ki hamle yaparsın. Bu hamlenin karşılığında o kişi ölüyor, sen katilsin. Sen savunmanı yapıyorsun. Diyorsun ki ben iffetimi, namusumu korudum.
Yani nefsi müdafaa yapan kişi de mi katil oluyor?
E ne oluyorsun? Ama neden sebebi var. Neden ve sebebi var. Şimdi kuyumcu dükkanı. Adam dükkanında çalışıyor. Gelmiş iki kişi, üç kişi silaha dayamış kafana. Ver diyor altınları. Ver. Ne yapıyorsun? Ondan önce davranıp tak adamı vurup öldürüyorsun. Tutuklanacaksın mı? Hayır. Ama katilsin. Fakat mecbur kalmışsın. Mecbur kalmışsın. Şimdi bunların hepsi farklı farklı boyuttadır. Bir kalkarsın havaya ateş edersin. Gelir kurşun çocuğun kafasına girer ölür. Bu da öldürür. Ama öbürü namusunu, malını korumak için can alıyorsa bu da cinayet işlemiş olur. Ama neden ve sebepler. Onun için Türk ceza yasalarında işte kimi beş yıl alıyor, adam öldürüyor. Öbürü alıyor müebbet. Niye müebbet alıyor? Gidiyorsun adamın malına çöküyorsun, canını alıyorsun, malını alıyorsun, gasp ediyorsun, işte müebbet alıyorsun. E öbürü de canını malını korumak için onu öldürüyor, o da beraat ediyor. Aslında hepsi öldürüyorsun ama kişi kendini öldürttürüyor sana. Fırsatını bulsa o seni öldürecek, malını alacak. İşte arada fark bu. Ceza yasaları da ona göre e, düzenlenmiş, ona göre ceza veriyor. İki kişi karşılıklı gelmiş adam e, silahı çekmiş sana, sende de işte bıçak var, e, habire sana saldırıyor ediyor. E, sen kendini korumak için ateş ediyorsun ama adam hala saldırıyor. E, vuruyorsun, adam hasbelkader öldürücü yerine gelip ölüyor. Meşru müdafaa da burada doğuyor. Ama neticede adam ölüyor, katil olmuş oluyorsun. Fakat neden ve sebebi önemli. Onun için ceza yasalarımız da bunlarla ilgili düzenlemesini yapmış. Buradan da <laughs> durumu görüyoruz yani.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil, iyi günler.